CHP Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Selin Sayek Böke öncülüğünde Rusya krizinin ekonomik etkilerine karşı yerelde çözümler konulu CHP Ortak Akıl Buluşmalarının ilk toplantısı Arsuz Belediyesi'nin ev sahipliğinde gerçekleşti. AK Parti iktidarının dış politikasının sonucunda ortaya çıkan ekonomik kayıpları gidermek üzere yerelden çözüm üretmek, tespit ve görüşleri paylaşmak amacıyla gerçekleşen toplantıya CHP Parti Sözcüsü ve Genel Başkan Yardımcısı Selin Sayek Böke, Hatay Büyükşehir Belediye Başkan Vekili İlmit Dinboz, Hatay İl Başkanı Mehmet Güzel Mansur, Arsuz Belediye Başkanı Nazım Culha, Defne Belediye Başkanı İbrahim Yaman, Samandağ Belediye Başkanı Mithat Nehir, Arsuz İlçe Başkanı Faik Çekin, Seyhan Belediye Başkanı Zeydan Karalar, Çukurova Belediye Başkanı Soner Çetin, Karataş Belediye Başkanı Boğaçhan Ünal, Adana İl Başkanı Ayhan Barut, Mezitli Belediye Başkanı Neşet Tarhan, Silifke Belediye Başkanı Mustafa Turgut, Silifke Belediye Başkan Yardımcıları Esen Tuğba Tol ve Ömer Savar, Mersin İl Başkanı Abdullah Özyiğit, Döşemealtı Belediye Başkanı Turgay Genç, İbradi Belediye Başkanı Serkan Küçükkuru, Konyaaltı Belediye Başkanı Muhittin Böcek, Manavgat Belediye Başkanı Şükrü Sözen, Muratpaşa Belediye Başkan Yardımcısı Murat Şimşek, Antalya İl Başkanı Semih Esen katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan toplantının açılış konuşmasını ev sahibi olarak Arsuz Belediye Başkanı Nazım Culha yaptı.
Tabii yerimiz dar ama böyle tarihi bir kente, böyle tarihi bir mekan yakışır mantığından yola çıkarak böyle bir yerde bu toplantıyı yapmayı uygun gördük. Onun için biraz tıkanıklıktan ve sıkışıklıktan dolayı affola diyorum. Sevgili dostlar, böyle önemli bir toplantıya ev sahipliği yapmanın mutluluğunu yaşıyorum. Sizleri burada ağırlamanın onurunu yaşıyorum. Konunun özüne dair bir şey söylemeyeceğim. İleriki aşamalarda bunları konuşacağız. Yalnız gelen dostlarımız, meslektaşlarım, partililerim, başkan yardımcılarım, bazıları detaylı olarak Arsuz ilçesi hakkında çok bilgi sahibi olmayabilirler. Çok kısaca Arsuz'a dair bir şeyler söyleyeceğim. Onun için vaktinizi fazla işgal etmeyeceğim. Arsuz ilçesi yeni Büyükşehir Belediye Yasası'nda ilçe olan 82.500 nüfuslu tarım ve turizm kentidir. 465 kilometre karelik bir alana yayılmış geniş bir coğrafyaya sahip 70 kilometrelik bir sahil şeridi bulunmaktadır.
İlçemiz çok tarihi bir ilçedir. Milattan önce 300. yıllara kadar dayanmaktadır. Ta Seleukoslar döneminde kurulmuş. Günümüzde de çok sayıda yazlık site bulunmaktadır. Yani sayfiye şehri konumundadır. Yaklaşık 15.000 tane yazlık konutumuz var ve bu konutların içerisinde çok sayıda ilimiz dışında sakinler bulunmaktadır. Özellikle Gaziantep ve Hatay ilimizden çok sayıda dostumuz burada. Hatta bazı belediye başkanlarım, Sayın İl Başkanım burada değil mi ikamet ediyor yazın. Efendim belli başlı bizi öne çıkaran işte tarımda zeytincilik, narenciye, yeşil maydanoz, işte yeşil sebze, balıkçılık ve son dönemde çok röveşata olan seracılık, özellikle Anamur taraflarından Silifke'den gelen başkanlarıma diyorum. Yavaş yavaş rakip olacağız sizlere herhalde. O konuda da ciddi bir muz üretimi var. Tabii turizmle ilgili henüz yeniyiz. Küçük ölçekli turizm tesislerimiz var. Buna yönelik çok ciddi bir hamle içerisindeyiz ve bölgemiz içerisinde yeni ilan edilen, Turizm ve Kültür Bakanlığı tarafından ilan edilen 3 tane turizm bölgemiz var. Onunla ilgili turizm imar planlarını ihale ettik. Onları hazırlıyoruz ve inşallah turizmin altyapısını oluşturup gelecekte bu ilçemizi, bu kentimizi ülkemizin modern turizm kentleriyle muadil duruma getireceğiz. Tabii bu toplantının ahengini bozmak istemiyorum ama yani böyle güzelim bütün doğallığını koruyan ve biz özellikle bu doğallığı korumak adına ciddi çaba sarf ettiğimiz bir dönemde ilçemizde bir termik santral kurulma düşüncesi oldu. O konuyla ilgili biz defalarca görüşümüzü bildirdik. Burada da tekrar bildiriyoruz. Türkiye'nin yani en olmazı Arsuz'dur bu bağlamda. Termik santrallerin veya başka santrallerin kendi yapısına uygun, bölgenin ekolojik dokusunu bozmayacak yerlerde yapılması gerektiğini buradan ifade ediyoruz. Kesinlikle termik santral bu bölgenin dokusuna uygunluk arz eden bir yer değildir. Çok sayıda gerekçeler vardır yapılmaması için. Ve ben umuyorum buradaki kamuoyunun tepkisi, görüşü, Yetkililere, özellikle bunu kurmak isteyen firmalara bir mesaj olarak gitmiştir. Ve geri adım atıldığına, atılacağına, burada yapılmayacağına ben inanıyorum. Katılımınızdan dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Özellikle Sayın Genel Başkan Yardımcım Doçent Doktor Selin Sayek Böke Hanımefendi'ye bu toplantıyı organize ettiğinden dolayı teşekkür ediyorum. Hep
CHP Genel Başkan Yardımcısı Selin Sayek Böke de geçmişe yolculuk yaptığı konuşmasında ortak akıl toplantılarının ilkinin neden Akdeniz'de ve büyük dedesinin evinde gerçekleştiğini anlattı.
Özellikle bu mekanda buluşmayı ben istedim. Bu havuzun etrafında dedem biz torunlarını kucağında oturtur ve hikayeler anlatırdı. Ben o dedemin kucağında yaşadığımız aile sıcaklığını şimdi de Cumhuriyet Halk Partisi ailemizle beraber yaşayalım istedim. Ve dedemin kucağında bizlerin hissettiği güveni Türkiye'ye verecek olan Cumhuriyet Halk Partisi de bu küçük havuzun etrafından biz buradayız, çözüm üretiyoruz, merak etmeyin her şey iyi olacak diyebilsin istedim. O yüzden de arkada annemin torunlarıyla vefatından bir sene önce dikmiş olduğu zeytin ağacı, sizin arkanızda dedemin dikmiş olduğu portakal ağaçlarının gölgesinde yine güvende hissederek Türkiye'ye bu güveni biz verelim istedim. O yüzden burada bir aradayız. O yüzden burada bir masanın etrafında mekanın sıcaklığını Türkiye'nin sıcaklığı yapmak üzere bir aradayız. Bugün bir araya gelmemizin en temel sebebi Türkiye'de iktidarın siyaset yoluyla sorun üretiyor olması. Bugün bir araya gelmiş olmamızın en önemli sebebi de bu sorun üreten siyasetin yerine çözüm üreten siyaseti, siyaseti en önde yapan bizlerin ortak akıl üretmesiyle bertaraf edeceğimiz olması. Bizler burada yerel iktidarlarımızda Türkiye'de genel siyaset yaparak çözüme ihtiyaç doğuran AKP'ye karşı biz varız. Yerelde vatandaşımızı dinleyerek, yerelde vatandaşımızın sorunlarını bilerek ve yerelde bizzat vatandaşımızla yaşadığımız soruna ortak akılla çözüm üretiyoruz diyerek Türkiye'yi daha aydınlık günlere taşıyacağız. Bugünkü toplantımızın en temel amacı bir aile içi toplantısıyla ortak akıl üretmek. Bugün bizler serbestçe düşüneceğiz. Sorunların ağırlığı altında ezilmek yerine bu sorunlara ortak akılla çare üretip Türkiye'yi aydınlığa taşıyacağız. Bizler bugün burada ilk ekonomi ortak akıl toplantılarımızı gerçekleştiriyoruz.
Bu toplantının ilkini Akdeniz bölgesinde yapıyoruz. Ve Akdeniz bölgesinde yapıyor olmamızın çok özel bir sebebi var. Gönül isterdi ki bu sebep biraz önce söylediğim gibi zeytinimiz, narenciyemiz, aile sıcaklığımız olsun. Ama maalesef bu toplantıyı Akdeniz bölgesinde başlatmış olmamızın en temel sebebi bugün açıklanmış verilerle ortaya çıkıyor. Bugün Türkiye'nin turizm verileri açıklandı. Bugün şunu öğrendik. Rusya'dan Türkiye'ye gelen turist sayısında %56'lık bir düşüş var. %56'lık, yani yarıdan çoğunu kaybetmişiz gelen turistin. Turist sayısının azalmasındaki en temel sebep Türkiye'de güvenlik sorununu ortaya çıkarmış olan AKP iktidarı, Türkiye'yi maceracı dış politikasıyla dünyadan izole etmiş olan AKP iktidarı ve bölgedeki bütün jeopolitik riskleri bir Türkiye riski haline çevirmiş olan AKP iktidarıdır. Yine bugün açıklanan veriler bize şunu gösteriyor. 1 milyar dolarlık turizm geliri azalması yaşamışız. 2015 yılının aynı dönemine kıyasla 2016 yılında şimdiye kadar 1 milyar dolar daha az turizm gelirimiz var. Bu gelir kaybını en yoğun şekilde hisseden iller Akdeniz bölgesindeki iller. Ve bu gelir kaybının sadece turizmle sınırlı olmayacağı, otellere giren yaş meyve sebzenin artık alınmayacağı, yumurtanın artık alınmayacağı, o yumurtanın üretilmeyip taşınması için ihtiyaç duyulan nakliyeciliğin yapılmayacağı. Dolayısıyla sadece 1 milyar dolarlık turizm geliri kaybı değil, bununla beraber 50 farklı sektörde gelir kaybı yaşanacağı gerçeğini bugün açıklanmış olan rakamlar bize gösteriyor. İşte bu yüzden biz bugün burada bu sorunu bizzat yaşayan illerin belediye başkanları ve Cumhuriyet Halk Partisi il başkanlarıyla kafa kafaya vererek başka bir Türkiye mümkün. Bu başka Türkiye kendi sorunlarını kendisi çözme becerisi gösteren, bunu birlikte yapmaktan güç bulan ve yaptığı çözüm önerilerini de somut bir şekilde ortaya koyan siyasettir diyen bir yüksek ses olacak. Biz bugün buradan ayrıldığımızda sadece sorun tespit eden bir ana muhalefet partisi görevi yapmış olmayacağız. Biz sorunu tespit eden ama soruna alternatif çözüm önerisinde anında ortaya koyan yeni bir siyaset yaklaşımını da Türkiye'ye hatırlatmış olacağız. Bu birlikteliğimiz sadece bir aile buluşması olduğu için kıymetli değil. Bu birlikteliğimiz Türkiye'ye başka bir siyaseti hatırlatacağı için ve Türkiye'ye merak etmeyin, Cumhuriyet Halk Partisi burada derdinizi biliyor ve çözüyor diyeceği için de çok önemli.
Ben daha fazla sözü uzatmayacağım ama bu sıcak aile toplantısını organize ettiği için Hatay İl Başkanımıza ve Arsuz Belediye Başkanımız ve tüm çalışanlara hepimiz adına gönülden teşekkür ediyorum. Burada yakacağımız kıvılcım Türkiye'de yeni bir siyaset olacak. Onun için şimdiden hepimize kolay gelsin diliyorum.